Bu altınlarla ahali vergilerini ödesin. Başı belaya girecek olanlar da Selçuklu topraklarına varıp kendilerine yeni bir hayat kursunlar. İnşallah en kısa zamanda topraklarına tekrar geri dönerler.
Allah senden razı olsun beyim.
Eyvallah Mahmut Derviş. Biz yarın erkenden yola koyulup obamıza geri döneceğiz. Buraya gelmekle çok hayırlı bir iş etmişiz.
Dediğim gibi Ertuğrul Bey'im, Hakk'ın yolunda buraları fethedecek olan bey, sadece bu toprakları değil, mazlum gayrimüslimlerin gönlünü de fethedecek. Haçlılardan ve tekfurların zulmünden ahaliyi kurtarmakla kalmayacak. Yeter ki o yiğit bey, alpleriyle birlikte gelip buraları şenlendirsin.
Amin.
Amin.